Size selam Kinglerim. Hepinize selam Kinglerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sesim düşük birazcık, evet. Normal. <gasps> Neyse yani sesimi anladınız herhalde yani. Arkadaşlar böyle hazırlıklı montumu giymiş, kamerayı almış, her şey hazırlanmış, vanilya yanımda, çanta hazırlamış. Görün, görüyorsunuz beni, evet. Size bu video tahminlerinizi alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer A V M'de gizli kalma dediyseniz bu cevap doğru. Yani bugün sizlerle birlikte A V M'de gizlice kalacağız. A V M'de kalacağız arkadaşlar. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü uy- uyuyorlar Sidra. Çocuklar falan uyuyorlar. O yüzden e, biz de böyle gidiyoruz. Yani ses konuşacağız. A V M'ye gidince daha sessiz konuşacağım. Arkadaşlar şimdi arabaya arabama bineceğiz, o yüzden çıkalım. O arabaya binince orada görüşürüz arkadaşlar. Gö- arabada görüşürüz. Evet King'im, şu an e, arabadayız. Gidiyoruz. Vanilya'yı da arkaya attık. Evet arkadaşlar. Bakalım bir iki saniye. Az kalmış arkadaşlar. Bir iki dakika sonra oradayız. Vanilya ne yapıyorsun ya? Burada burada. Vanilya tepemden iner misin? Ha. Ha ha ha. Vanilya tepemden in. Vanilya. Vanilya tepemden iner misin? Aa. Bakın Vanilya tepeme çıkıyor. Hmm. Sesi biraz açalım. Dur. Evet. Vanilya al bakayım telefonu, çizgi film falan izle. Ha. Evet arkadaşlar, Vanilya çizgi film izliyor. Ara, çantam. Ha, şarkı. Vanilya şarkı mı açıyorsun? Ha ha. Ya bu şarkı kapat mı buraya? Ha. Ha. Tamam. Aa, evet arkadaşlar geldik. Gel bakalım oynayalım. Diyoruz.
Arkadaşlar A V M'ye gidince orada görüşürüz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an geldik. Biraz korkuyorum. Arkadaşlar şimdi ne tarafa gidelim Vanilla? Vanilla ne? Arkadaşlar ne tarafa gidelim Vanilla? Şimdi yanlış şeyi falan seçer. Ha ha ha. Ha. Ee, Vanilla sola gidelim diyor. Gel Vanilla'm gidelim. Valla korkuyorum. Yoksa biraz ya. Abartmayalım. Vanilla bak valla ben korkuyorum falan. Na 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 ni soni zoni gunni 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 ni. Vanilla orada bir şey var. Ha. Vanilla dur vallahi gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım. Bir tık Allah. Ya ya bak orada bir şey var. Ya ne oldu? Kimsin? Sen ya görmüyorsun. King King. Ha. Ha King sensin. Evet tamam. E, ne oldu? Sen, senin burada ne işi var? Asıl senin burada ne işi var? E o dondurmayı kim yiyor sanıyorsun? Peki de biz de yani yani ödümüzü patlattın. Ödümüz patladı yani. Of hadi ya ben vanilya alayım. Of tamam hadi gidelim. Allah Allah harika da. King şu an A V M A V M bizim oldu. A V M bizim oldu. Ay telefon falan mı alsak ki? King saçmalama zaten sevmiyorum. Ay o kadar iyi değil lan. Lan. Vallahi gidiyoruz. Hmm. Oh. Ha ha. Ha ha. Vanilla orada eğlenmek istiyormuş. Peki. Ha. Ha. Neyse hadi bu kadar eğlence yeter. Ay. Aa. Aa ışık açıldı. Nasıl haber? Na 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 na.
Bak oradan bir şey. Oradan bir şey geliyor. Ya el feneri falan var mı yanında? E, var. At. Atsana. Peki. Ya sen şu çantayı tutsana. Kim o? Bak. Dream. King. King King. Sizin burada ne işiniz var? Bilmiyorum. Senin de burada ne işin var? Sizin burada ne işiniz var? Senin burada ne işin var? Ama ben dedim abim dolaşayım falan. Ya biz neyse ya. Arkadaşlar valla şimdi asans üst kattaki asans üst kata gidelim ya. Neydi öyle? Valla e, siz bence arkamıza geç, arkama geçin. E, tamam. <laughs> Keşke yatarız değil mi? Aynen. Ay valla valla ışıkları açıp söylüyor falan. Kaçıncı kata gidelim? Üçüncü kat. Peki ikiye gitsek olmaz ya. İkide hiçbir şey yok. Hayır, ikide daha çok şey var. Hani ya ikiye gidelim bir. Ay arkadaş vallahi geldik. Şu aralarda bir ışık olsa da keşke önümüzü görürdük. Hoş vallahi. Önümüzü görürdük. Bu da bir gizem bu. Oy, ay, korkuyorum. Korkak. Ben korkuyorum. Ben. King ama sen de ama korkak, korkak, korkak çıktın ya hadi. Zaten senin yanında ben varız. Tek olsaydın anlardık zaten. Değil mi? Aynen. Bak valla ışık açılıp sönüyor. Gidelim valla. Ha. Ama burada bir şey yok. Allah'ım ya. Şimdi üçüncü katta bir tane asansör var. Oraya bineceğiz. Çünkü. E peki. Şurada bir otursaydık ya. Güvenlik falan gelir. Doğru ya, güvenlikler vardır. Üçüncü katta vardır. Ya ben zaten A V M'yi full gezdim siz yokken. Ben gezmedim. Ben sadece çiçekçi değilim. E, çiçekçide ne yaptım? E, oturdum falan. Peki. De yani sen A V M'yi gezdin mi? Gezdim tabii. Üçüncü katta bir tane asansör var. Onu bilmek istedim. Hiç onu hiç bilmedim. Görmedim. Tamam. Şöyle.
Aslında şuraya saklansak iyi. Ya Dream bu saçmalama, orada bizi görürler. Hadi üçüncü kata gidelim ya. Evet arkadaşlar. Ay, ışık söndü bak. Ne oluyor? Işık iyiydi ya. Vallahi bütün ışıklar kapanıyor. Ne oluyor ya? Neyse o kadar. Allah Allah arkadaşlar. <gasps> Orada bir şey. Orada bir yaratık var. King baksın. Ben bakamam. Ben hiç bakamam. Ben bakamam. Ben King zaten sen bakma ya. Şey biz bu şu bu bu videoyu niye çekiyoruz? E ne olmuş çekiyoruz. E, bu video ablam çekmişti. Ya çoğu tokatı mı çıktı? Ne saçması? Vallahi King bak mükemmel ışık yansıtıyor, değil mi? Dürteceğim seni. O ne be? Vallahi gidin. Ve ben buradaki hiç her şeyi sömürmeden gidemem. Peki King, King bak. Peki King bak sakın. Çok acıktım. O yana bir şeyler yiyelim. Ne kadar güzel olur. Bir tane donut istiyoruz biz. Allah'ım ya Rabbim. King bak. Onu bak insanlar gelecek şimdi bize hakaret et. Etmez. E ablamı ara. King Allah aşkına ablam buraya gelmeyi nereden bildiyse artık. Nem nem nem. Alalım. Açalım, açalım, açalım. Açalım, açalım. Açalım, açalım. Yiyelim, yiyelim. Yiyelim, yiyelim, yiyelim. Yiyelim. Spike Noodle. Noodles, noodle. Noodle, noodle, noodle. Ani, dini, du. Bak, bak sevgili şey bak. Lütfen bak, anlaşalım bak lütfen. Bak biz anlaşabiliriz. Al, al, aç, aç.
Ne oldu? Orada bir tane canavar vardı. Tamam mı? Yani tamam, ne oldu sonra? O canavar ne? Son çöpe atladı. Of. Neyse, şunu da içelim de bari bir. Şunu iç, ye, yiyelim içelim ya, acıktık. Bayağı bir acıktım, bir şeyler yemem lazım. E, King, King her şeyi sömürmeseydi yiyecektik bir şeyler. Hadi gidelim. Asansöre doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bu mu asansör? Evet, burası şöyle. Sanırım. Yani binelim. Peki. Şöyle binelim. Evet arkadaşlar, şu an asansörün içerisindeyiz. İçerisindeyiz zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar, asansörün içerisindeyiz. <clears throat> Allah. Asansörde mi kaldık? Evet. Ya biri kurtarsa keşke. Telefon var mı yanında? Var. Çanta nerede? Nerede telefonu? Ay hadi. Açalım hadi. Dur arayalım. Hadi aç. Hadi aç Queen, aç hadi. Tamam. Merhaba. E, merhaba. Merhaba Queen. E, ne oldu? Ne oldu? Ya, asansör içinde kaldık. Abim de gizli kalma videosu çekiyordu. King Dream de var yanımda. Ne? E siz orada kalsanız ben kurtarayım sizi. Queen Allah aşkına, asansör içindeyiz. Nasıl kurtaracaksın? As asansörün kapılarını çekiyor. Olmuyor. Ben çekiyor. <clears throat> Olmuyor. Hmm. Evet, tamam. Yarın sabah çıkarırlar sizi. Peki. Gerçekten King, yani senin yapacağın işte. Tebrikler King. Şimdi burada kaldık. Kim çıkaracak bizi? Bak kim? Kim çıkaracak bizi ya? Ya Allah aşkına King ya. Uf. Ya burada kaldık şimdi. Arkadaşlar burada kaldık vallahi, burada sabaha kadar bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Sabah çıkarıyorlar değil mi? Aynen aynen. Çıkıyoruz vallahi ya, çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Boşluğa. E orada ne yapacağız? Karıncalar yiyecek seni. Farelerle arkadaş olacağız. Anladın mı? Fare mi? Ben farelerden çok korkarım.
King bak bir tane vurayım şundan. Tamam. Korkak çıktın sen başımıza ama ha. Sabah olun. La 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 la. Ne? Dükkan bomboş. Kim yedi bunları? Bir tane içecek bırakmışlar tarafı. Ayıp ya. Of. Şimdi ben dükkanı kapatacağım mecbur. Şöyle kapat. Şunları da atalım artık zaten yemişler. Yemişler yemiş herhalde. Onlar da buraya kadar gelemez. Of, şimdi kapatalım dükkanı. Abi biz bir tane içecek alalım. Olmaz, dükkan kapandı. Nasıl kapandı? Ön içecekleri sen satıyorsun. Nasıl? Bak dur anlaşırız, durun bakın. Dükkan bomboş. Evet ben hırsızlar yemiş herhalde. Of. Haftaya geleceksin değil mi? Of, bir de şurada kanka oturalım. Allah. Ya bizi çıkartın. Of. Şimdi koyun falan gelecek. Dur abla bari hele. Tamam geliyor. Okey. Evet geldik. Şu bahçeyi bir gezelim. Ay bu ne kadar güzel bir çiçek. Bunu kafama takayım. Ay çok yakıştı. King. Abla. Orada mısınız? Evet. Tamam. Şimdi. Oha. Abla. Queen. Queen. Merhaba. Queen sen nasıl açtın kapıyı? Bak ne yaptın? Nasıl açtın biliyor musun? Bak. Kapattım mesela. Yaptım açıldı. Oo bayağı bir güçlüymüşsün ha Queen. E tabi artık yani Toca Boca'nın Türkiye temsilcisi olduk o kadar yani. O kadar güç. Geçiyorum. Aa vanilya. Ha ha. Ay vanilya. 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 Ha. La. Abartma ya. Vanilya işte. Şey. Şey özür dilerim ya benim. Ben ya. Neyse ya hadi gidelim. Bu arada çok şık durmuşsun. Teşekkür ederim.
Vallahi siz orada nasıl kaldınız? Allah size söyler misiniz bana? Şöyle oturun, evet, magazindesiniz. Evet. Nasıl kaldınız? Söyleyin bana. Ya ne oldu biliyorsun? Evet, anlat bakalım King. King. Ee, şimdi böyle e, tamam mı? Ben e, A V M'de gizli yirmi dört saat kalma vlog çekecektim. Çekiyordum. Tamam mı? Sonra e, King sonra King'i gördüm. Sonra dayımı gördüm. Sonra King üçüncü katta bir tane asansör var. Oraya bineceğiz dedi. Ondan sonra bindik, kaldık. Yani King sen bindin. Evet. Ki o asansör ben ben de oraya bir tek kilitlendim. Biliyorsun değil mi? Videomda. A V M'de gizli kalma videosu. Biliyorsun değil mi? Evet. E niye o zaman oraya biliyorsunuz bile bile? E nereden bileyim, ben bilmiyordum. King söyledi, ben de hem ben de bir ben merak ettim, bindim. Neyse hadi sizi yolculuğuma alışveriş yapacağım. Bak bak size bir konuda uyaracağım. İnşallah siz de Safi gibi bütün yemekleri sömürmediniz. Bakayım. <gasps> Nasıl? Sömürdük. Yo. Nasıl sömürdük? Bunlar nasıl buraya geri geldi? Hayır. E, oyundan çıkıp tekrardan gelince oluyordur o. Öyle mi? Ya burada onu bilmeyen mi var? Doğru ya, ben de biliyorum. Bilerek yaptım. Kısa aslan. Neyse hadi size iyi yolculuklar, ben alışveriş yapıyorum. Burası ne? Nerede güzel? Ay ben de geleyim ya arabada. Bu arada benim arabam bineceğiz. Ay arabayı binmek çok seviyorum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şu an arabadayız. Gidiyoruz, eve gideceğiz. Ama da mesela hangi eve taşındım? Modern Mansion. Ay! Benim eski, benim evime taşınmış. Ee, tabii yani taşınamaz mıyım? Yani mesela Modern Mansion mı? Modern Mansion. Niye abartıyorsun ne olur? Ya benim en sevdiğim ev Modern Mansion. O Modern Mansion değil, Modern Mansion. Ben öyle diyorum. Peki Modern Mansion olsun. Peki. Bu arada e, nasıl olmuş? Kaşlarımı nasıl olmuş? Ay güzel olmuş kirpiklerin, aynen. Her zamankinden güzel oldu. E, sen zaten hep güzelsin. <laughs> Doğru. He he. Ay bunu ya şarkı açmak istiyoruz. Telefon veren. Bak o şarkıyı bir daha açarsam onu. Dur ya. Bilmem. Dur ben bir şarkı, ben bir tane şarkı biliyorum, onu açacağım.
Ar dur açalım. Heh, YouTube'a girelim. Ee, şey kanalın ne? Şey King, bu senin hesabın mı? Evet. Güzelmiş. Ama ben de değildi ya. E, tabii tamam. Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım şek, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Bana eşek ses, eşek ses, ses çıkar bakayım. Ha ha. Bu ne ya? Bu ne eşek ses değil. Tamam da tamam da. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Queen şarkıyı kapatır mısın Allah aşkına? Dur ya, diğerini de açacakmış onu. Bir tane daha açacak. Hmm. Uf, bu ne ya, bu çok sıkıcı. Şey açalım. Aa, dur ben bir tane biliyorum. Onu açalım. Tamam, bağırmasana. Dur. Bir tane arabayı kim sürüyor? E, sen. Ya ben zaten neyse ya, o kadar da abartmayın ya. Sürüyoruz yani. Dur açalım. Aa, tamam. Dandiniko, Dandiniko. Babası şeker, cimsine çeker Dandiniko. Anası yılan, her sözü yalan Dandiniko. Babaanne burası ne ya? Ne abart ya, bu ne ya? Uf, çok sıkıcı. Ay valla soğuktan donmak üzereyim. O sırada soğuktan dolan Queen. Nasıl ya? Queen? Arkadaşlar Queen donmuş. Ne? Aa, ana donmuş. Abartma Queen, donmadım ben hiç. Dın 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 dın. Ay geldik hadi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Çok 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 sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Arkadaşlar bu arada siz bunu izlerken ben diğerini çekmiş olacağım. Diğer videonun adını söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Görüşmek üzere. Görüşürüz.